iki X S'im arkadaşlar, ben de tam Taksim'deyim. Herkese selam. Şimdi Primark'a geldik ve kombin videosu çekeceğiz size. Yani hem Koray kombin yapacak hem ben kombin yapacağım. Ee, total bir kombin yaptığımızda ne kadar tutuyor ona bir bakacağız. Bu arada Primark e, İngiltere'nin, hatta Avrupa'nın en ucuz markası, mağazası diyebilirim. Ee, içerisinde çok fazla çeşit, çok fazla ürün var. Ev tekstilinden kıyafete kadar, işte kozmetiğe kadar. Şimdi bir kombin yaptığımızda buna ne kadar para öderiz? Ayakkabısından işte şapkasına, işte artık nasıl bir kombin yapacaksak. Bir kombine ne kadar para öderiz? Bunu göstereceğiz. Hem erkekte hem kadında. Bakalım kaç para harcayabilirsiniz kombin. Hadi gidelim. Hello. Evet, geldik. Nasıl bir kombin yapacağım bilmiyorum. Günlük mü, biraz daha şık mı? Mesela şöyle bir bluz ne kadarmış? on üç pound. Şöyle bir şık bir kombin yapılır. Çok da güzelmiş bu arada. Mesela şöyle bir etek şort on pound. Aa, geldiğimden beri şunlara bakıyorum. Daha pahalıydı. dört pound'a düşmüş.
Team announcement, Layla to the Department eight Leisurewear section. That's Layla to Department eight Leisurewear section, please.
Kış geliyor diye herhalde indirim yaptılar. yirmi pound. Çok güzel değil mi? Tam kışlık. Şöyle daha büyük, kalın bir mont var. yirmi pound sanırım. Benim gözüm şunda. Bunu almak istiyorum. Aslında bununla bir kombin yapabilirim. Kırmızı şapka vardı sanki. yirmi üç pound. Gri en sevmediğim renktir. Bunu sakın unutmayın. Tuğçe hakkında bilinmeyen küçük gerçekler serimize hoş geldiniz. Aa, dümdüz siyah şişme mont. Çok da güzel. Gözükmüyor rengi şu an, böyle güzel. yirmi beş pound.
Dünyanın en çirkin ayakkabıları. Nefret ediyorum bu ayakkabı stilinden. sekiz pound. Burada güzel bir siyah kazağa ihtiyacım var. Her zaman olduğu gibi bir şeylere ihtiyacım var. Kesin ihtiyacım var. Ee, yeşil, böyle su yeşili. Evet, siyahı yok. Ya gerçekten bütün markalara sesleniyorum. Dümdüz siyah kazak yapmanız çok zor olduğu için mi yapmıyorsunuz? Ben anlamıyorum yani. Burada saçma sapan renkler var. Çok saçma sapan renk yokmuş ama. Olsun. Dümdüz siyah kazak yapacaksınız ya Allah aşkına. Ne kadar zor olabilir yani. Etek var. Aslında şu etekle bir kombin deneyebilirim. sekiz pound. Şu etek ve şu kırmızı kaşe montla. Bu ne? Ha, şimdi beden bakmam lazım. otuz dört beden sana olur, sen incecik kızsın diyenler. Olur mu bu bana? Olur kız. Olur olur, hadi bakalım Tuğçe bebek. Ve ayakkabı. Buradan değil. Şöyle bir kazak yine alsın.
Şu atkıyı düzgün dola şey gibi olmuşsun. Nedir o? Mafya babası gibi. Kombinimle bu uyumlu olmaz. Tamam, hadi çıkar bakalım. Mesela şöyle bir siyah çanta olabilir o kombine. Şu arkasında şey de var. Şöyle küçük little bir çanta. İç şöyle. Benim kombinime bence gayet olacak bir çanta. Fiyatı da asla netlemeyecek sanırım kamera. altı pound. Şu da bir alternatif çanta olabilir. Biraz daha büyük. Böyle bir kartlığı var. İçinde şöyle bir laptop çantası gibi bir şey var. Bu da on iki pound. Evet, kombin videosu böyle. Fiyatlar aşağı yukarı böyle. Burası Londra'nın en uygun e, markalarından birisi. Fakat diğer markalar da ahım şahım bir fark yok arasında. Mango'da bir pantolon bakmıştım. on dokuz pound'da, hatırlıyor musun? Bir kot pantolon. Ben bunu Primark'tan on beş pound'a aldım. Bu pantolon. Yani baktığında Primark en ucuz markası deniyor ama e, Mango'dan baktığımız pantolon on dokuz pound. Arada öyle ahım şahım bir fark yok. Neyse, kombin videosu böyle. Bu kadar. Sesim geliyordur umarım. Biz şimdi küçük bir şeyler aldık. Kasada onları ödeyeceğiz. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Koriş, sen bir şeyler söylemek ister misin?
O abone tuşuna,
<laughs> Abone tuşuna, like tuşuna basıyoruz arkadaşlar.
o zile, ekranın önünde değilim diye ne kadar tehditkar olduğum belli olmuyorsa sen yüzüne yansıt.
Şu an ifadesini görmeniz lazım. Şu an böyle. Oldu mu?
Oldu. Güzel yaptın. Tebrikler.
Abone olun, bir şeyler yapın. O kadar emek veriyoruz. Şaka şaka, şunu yaparsanız yapın ya.
<laughs> Hadi bay bay.
Hadi öptük.